Galatasaray'da transfer çalışmalarındaki son durumu senden dinleyelim.
Evet, e, Galatasaray özellikle orta saha ve forvet bölgesine e, takviye adına e, yoğun çalışmalar yürütüyor ama e, açıkçası e, Sayın Sportif A Ş Başkan Vekili Erden Timur ve Sarı Kırmızı Yönetim biraz daha e, titiz ve gizli bir şekilde e, bu görüşmeleri yürütmeye çalışıyor. Çünkü açıkçası geçtiğimiz dönemlerde zaman zaman Galatasaray e, transfer masalarında, görüşmelerinde problemler yaşadı. İşte örnek Joao Pedro, e, Galatasaray'ın istediği çok ayyuka çıktığı için ezeli rakibi e, açıkçası masaya oturdu ve oyuncuyu aldı. Örnek e, Grealish, e, rakamlar, e, pazarlıklar e, açıkçası bu noktada sekteye uğradı. Biraz daha titiz davranmaya çalışıyor bu noktada e, Sarı Kırmızı yönetim. E, ama e, şunu çok açık bir şekilde biliyoruz ki e, Galatasaray forvet bölgesine bir yerli oyuncu e, takviyesi yapmak istiyordu ve bu isim e, Ali Akman oldu. E, zaten e, tabii ki e, Ali'nin e, amcası e, futbol hayatında e, çok önemli katkısı olan e, Galatasaray eski kaptanı Ayhan Akman'ın da e, Galatasaray'da şu an Galatasaray Kulübü'nde aktif görev alması da biraz daha Sarı Kırmızılı Kulübü e, bu transferde avantajlı kılan en önemli unsur.
Hı hı.
E, Galatasaray e, Frankfurt Kulübü'ne e, kiralama teklifinde bulundu. Resmi teklifini yaptı. Futbolcu eğer onaylamaları halinde Galatasaray'da oynamak istediğini kulübüne iletti. Ve ben açıkçası önümüzdeki hafta e, bu transferin resmiyet kazanmasını ve Galatasaray e, kulübü tarafından e, açıklanmasını bekliyorum. Muhtemelen hafta içinde e, Ali Akman'ın transferi açıklanacaktır diye düşünüyorum. Çünkü futbolcu da e, kulübüne e, Galatasaray'da oynamak istediğini iletti. E zaten Bundesliga ekibinin e, bir sezon daha kiralama düşüncesi vardı Ali Akman'ı. Bunu Galatasaray biliyordu e, ailesinden ötürü ve böyle bir hamlede bulundu. Ben Ali Akman'ın önümüzdeki sezon e, Galatasaray'da forma giyeceğini düşünüyorum. E, çok açık bir şekilde ki zaten Galatasaray'ın da yerli bir e, santrfora, yerli bir forvete e, ihtiyacı vardı. E, bunu belirtelim. Diğer nokta e, çok soran oldu yayından önce de. E, İspanyol basınında Denis Suarez e, isimleri e, çok fazla bugün e, gündem olmaya başladı. İspanyol basını e, Celta Vigo'da forma giyen e, on numara mevkiinde pozisyonda oynayan Denis Suarez'i e, Galatasaray'a yazmaya başladı ama Sarı Kırmızı yönetimle görüştüğümde e, bu isimle alakalı herhangi bir temaslarının, görüşmelerin olmadığını e, belirttiler. E, bunu söyleyeyim.
Hı hı.
E, tabii ki herkesin merak ettiği nokta Grealish ya da herkesin merak ettiği nokta Evander. E, biraz bilgi, biraz da öngörü olarak şöyle söyleyeyim.
Evet.
E, yani yaptığım sohbetler, görüşmelerden çıkarımım şu. Şimdi Grealish e, son dört ayda sadece bir tane doksan dakika oynamış. Sadece bir maça çıkmış.
Hı hı.
E, ve doksan dakikalık performans sergilemesi için e, en az bir bir buçuk aya ihtiyacı olduğu konuşuluyor. Ve kırk beş gündür herhangi bir kamp yememiş, topa ayağını sürmemiş. E, Galatasaray gelir gelmez e, hemen sahaya çıkacak. E, sezon başladığında o formayı giyebilecek düzeyde bir oyuncu istiyor. Yani o hazırlıkta olan, deyim yerindeyse teknik adamların ifadesiyle sıcak oyuncu istiyor Galatasaray. Gelir gelmez sahaya atabileceği bir oyuncu istiyor. O yüzden bu Grealish'te yaşanan gelgitler sonrasında ben Galatasaray'ın Avusturyalı futbolcunun transferinden vazgeçeceğini düşünüyorum.
Hı.
Benim aldığım e, izlenim bu yönde. En azından Galatasaray kulübü içinde bunu düşünenlerin sayısı bir hayli fazla artmaya başladı. Diğer nokta Evander. Ee, Evander konusunda da şunu söyleyeyim. Oyuncunun sakatlığı var. Ve Ağustos ayı sonuna kadar sahalara dönmesi mümkün değil. Ee, çok speküle edildi. İşte Danimarka'ya gitti, Erden Timur gidecek, işte bu hafta orada vesaire pazarlıkta falan. Erden Timur Danimarka'ya gitme planı hiç yapmadı, gitmedi. Halen İstanbul'da ve oyuncunun bir sakatlığı var. Ee, yaklaşık bir buçuk ay sahalardan uzak kalacak. Ben bu durumun açıkçası Evander'le alakalı e, süreci olumsuz etkileyeceği görüşündeyim. Bunu da belirteyim. Amin Harit konusu, e, Schalke zaten oyuncuyu elinden çıkarmak istiyor.
Hı hı.
E, Galatasaray bundan iki hafta önce bir teklif vermişti Alman kulübüne. E, ve açıkçası Schalke daha iyi bir opsiyon ve seçenek bulamadığı için Galatasaray'ın e, bu girişimini kabul etti. üç yıl bir vadeye yayıp Galatasaray yaklaşık dört milyon euro teklif etti Schalke'ye. Başta Alman kulübü bu paranın e, üç yıl vadede değil de tek sefer ya da iki taksitle ödenmesini istiyordu ama iyi bir opsiyonları olmadıkları için, olmadığı için daha doğrusu Galatasaray'ın bu teklifini kabul ettiler. Zaten Schalke'nin elinden çıkarmak istediği bir oyuncu. Bunu tekrar edeyim. E, Amine Harit de e, dört milyon euro ile başlayan talebini e, iki nokta yedi iki nokta sekiz bandına çekmiş durumda.
Hı hı.
Ama Galatasaray acaba daha iyisini alabilir miyim diyerek e, halen işte arayışlarını, çalışmalarını, görüşmelerini sürdürüyor. Eğer ki Galatasaray e, o tercihlerinde, opsiyonlarında daha iyi bir seçenek bulamazsa E, Amin Harit'e gider ve kadrosuna katar. Çünkü Schalke hazır. Oyuncu da istenilen seviyeye ücretini indirmiş durumda. Bunu da belirtelim. Onun dışında da Embalo, yani Galatasaray Benfica'nın yanıtını bekliyor.
Embalo.
Genç bir oyuncu. Gelecek vadeden bir oyuncu. Ee, scoutlar, özellikle Galatasaray scout'u gibi çok olumlu bir rapor verdi. Okan Hoca oyuncuyu izledi. Ve e, açıkçası o e, ülkeden, yani Portekiz'den gelen, Benfica'dan gelen oyuncular Galatasaray'da çok iyi işler yaptı. İşte en son örnek zaten Gedson Fernandes. E, bu oyuncunun da potansiyeli çok yüksek. Gelecek vadeden bir oyuncu. Galatasaray satın alma opsiyonu değil de zaten Benfica o bölgeyi kapatmış durumda. Direkt kiralama olarak bir teklif yaptı. Ee, burada hem oyuncunun hem de Portekiz ekibinin yanıtı bekleniyor.